Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size By Blood Alone DLC'sini ve yeni yamayı 10 dakikada anlatacağım. Halkın devlete borçlu çıktığı İtalya, sürünme ekonomisi çeken Etiyopya ve ebediyen tarafsız oturabileceğiniz İsviçre'ye odak ağaçları geldi. Bir de Asao için geldi, merak eden olduysa tabii ki. Hiç merak etmeyin, odak ağaçları 1960'ı görsün diye yapılmış, 2K çözünürlükte bile ben neredeydim diye sorgulayabileceğiniz bir yapıda. Orada kesinlikle sorun yok. Buna ek olarak 4-5 DLC'dir açık olarak kullanılan sahte cruiser sorunu çözüldü. Artık cruiser toplarını gövdelerine göre ayarlıyoruz. Buna ek olarak gemilerin hızları ve atış isabetleri değiştirildi. Artık etrafta Tokyo Drift'ten çıkmış gemiler olmayacak. Yani umarım. Karada ise daha mutlu edici şeyler mevcut. Artık tanklar zırh değerleri ne olursa olsun delinecek. Delebilme oranına göre attığınız hasar değişecek. Daha tank dizaynını anlamadık veya iki toplu tanklar niye bu kadar iyi durumda diye düşünüyorsanız, şimdi her yerine makinalı tüfek koyabildiğiniz, adeta bir Zeppelin'e dönüşen çok ucuz ve çok düşük statlı uçaklar geldi. Uçak dizaynı ile uçup giden tank maliyetini dengeleyebilirsiniz. Kim kas uçağının 2200 kilometreye 770 kilometre hızla uçtuğunu ve bombardıman yaptığını görmek istemez ki? Trenlere anti hava savunması geldi. Nasılsa uçak tradelemek zorunda benimle deyip sizi Allahsızca bombalayanlardan korunacaksınız. Subaylar eklendi. Bunlar savaşlarda kazandığı başarılara göre madalyalanabiliyor ve bağlı olduğu birliği güçlendirebiliyor. Ek olarak cephede ben kuzeyi sevmedim aga, güneye gidiyorum diyen askere otur lan oturduğun yerde emri verebilme özelliği geldi. Artık askerleriniz cephe hattında çiş yürüyüşüne çıkamayacak. Barış konferansı değişikliklerini oyunda göstereceğim. Barış konferansı. Aklınız karışmış olabilir yeni barış konferansında ama durum şu. Artık demandleriniz var, yani istekleriniz var, tamam mı? Bir de ek istekleriniz var. Neler bunlar istekler olarak? Take state, bu bildiğiniz toprağa tıklayıp orayı almaktan ibaret. Liberate orayı özgürleştirmek, puppet puppetlamak zaten adı üzerinde. Change government dediğinizde hükümeti değiştiriyorsunuz ve Take Navy dediğinizde büyük gemi alıyor. Ona bağlı olarak da screen gemilerini bölüşüyorsunuz. Tamam mı? Etiyopya'da tabii ki Take Navy yapacağız. Misal Change Government dedim. Buna ek başka isteklerde bulunabiliyorum. Bir bölgeyi 1825 gün boyunca demilitarize edebiliyorum. Yani buraya asker sokamıyor seçtiğim yere. Bunun dışında Add Resource Rights dediğimde 1825 gün boyunca o topraktaki kaynak hakkı bende oluyor. Add War Rep dediğinizde ise o topraktaki sivil fabrikaları kullanabiliyorsunuz. Veyahut Add Dismantle Military Industry dediğinizde askeri fabrikalarını kullanmasını kaldırabiliyorsunuz. O fabrikaları yıkıyor. Bu yeni gelen bir özellik. Peki savaşta bunun değişimi nasıl olacak? Hemen ondan da bir bahsedelim. Savaşta şimdi puanlarınız var gencolar. Şimdi War Effort diye bir mantık var, tamam mı? Eskiden de vardı War Contribution ama War Contribution'a göre barış anlaşmasını yapmıyordunuz. Şimdi burada Barış anlaşmasındaki War Contributions'ı etkileyen şeylerden birkaçını sayalım. Biri işgal puanınız var. Diğeri kara hasarı var. Karada savaştığınız ve verdiğiniz hasar var. Düşman uçağını patlatma var. Stratejik bombalama, konvoy yağmalama, gemi batırma, ölen askerleriniz, casualties, tam Türkçe şeyi gelmedi karşılığı. Yollanılan şeyler, lend-lease'ler gibi veya alınan lend-lease'ler gibi puanı etkileyen zayiat, canını yerim senin. Unsurlar var. Bunlara göre burada eğer birden fazla kişi varsa aynı anda birden fazla bölgeye istekte bulunabiliyor. Mesela ben buradan Addis'e tıkladım, tamam mı? Unsubmitted demands diyor. Zaten burada gözüküyor. Atıyorum multi atıyorsunuz birden fazla oyuncuyla, diğerlerinin de tıkladıkları gözüküyor. Daha sonrasında submit demands dediğinizde, ki onu şöyle yapalım resetle. Mesela puppet diyeceğim, tamam mı? Bütün Etiyopya'yı puppet'la. Kaynağı var mı bu adamın? Tekerlekleri ver, kauçukları. Sivil fabrikalarında istiyorum. Tamam mı? Bu. İsteklerim bu. Bunları ekle dedim. Bak şimdi bunları ekledik ya. Karşı taraf da bunu ekliyor. Eğer ki sizinle aynı şeyleri ekliyorsa karşılıklı bir kapışmaya giriyorsunuz. Şurada fazladan olan puanınızı bu kapışmada kullanarak ben istiyorum, hayır ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum diye böyle tur tur geçerek bir şeye döndürüyorsunuz. Münakaşaya çeviriyorsunuz. En sonunda kim daha fazla puan vermek isterse o orayı alıyor. Ve eğer ki birden fazla toprakta böyle birden fazla claim'de karşılıklı bir atışma söz konusuysa şöyle bir problem oluyor. Bu sefer de oraların puan şeyleri artmaya başlıyor. Yani ben mesela burayı aldım. Bir ülke daha burayı aldı. Üçüncü bir ülke daha burayı alıyor diyelim. Ve buranın 31 gösteriyor ya şu an puanı. Vallahi ayarlamadım. Denk geldi. Daha da yükseliyor. Atıyorum 40 oluyor, 45 oluyor. Yükseliyor puanı. Ne kadar çok kişi talep ediyorsa ona göre yükseliyor puanı. Durum bu. İstediğiniz her şeyi yaptıktan sonra da yapacağınız şey en üstte confirm and exit demek ve böylelikle bitiyor. Bütün bunların üzerine gelin biraz da odaklardan bahsedelim. Abi bir şey demeyeceğim ya. Yarın kesinlikle 7'de buralarda olun. 1. İtalya. Halkın devlete borçlu çıktığı İtalya'da yıl daha 37 olmadan %100 stability ve eksi %2 ile %12 civarında consumer good yapabilmektesiniz. Bir %5 consumer good azaltıyorsunuz. Burada bir %5 consumer good azaltıyorsunuz. Haydi birkaç tane daha göstereyim, kendinize gelin. Şurada bir %2 veya buradan giderseniz bir %5 daha kısıyorsunuz. Ve buradan giderseniz bir %3 daha kısıyorsunuz. Hatta isterseniz Advisor'a geliyorsunuz. Burada da Financial Expert'ten bir %5 daha kısabiliyorsunuz. Bunların hepsini topladığınızda doğal olarak War Economy'nin verdiği %20 Consumer Good'u çok çok aşıyor.
Fakat doyumsuz biri olduğunuz için bununla yetinmeyip eşek gibi sanayi kasabiliyorsunuz. Bunu yapmayı tercih ettiğinizde odak ağacının gerisi 1950'ye kadar gidiyor. Zaten kim bu oyunu 1960'a kadar oynamıyor ki aramızda? Öncelikle doğal olarak Etiyopya ile savaşta başlıyorsunuz. Burada Asao diye bir yerle tanışıyorsunuz ve gördüğünüz gibi yok olması bir oluyor. Etiyopya'da yeni getirilen düzensizler ve milisler olarak tanımlayabileceğiniz birliklerle oynuyorsunuz. Yeterince silah yedirip çile çektikten sonra asıl çile başlıyor. Sürekli isyanlar tetiklenen ve burayı bizim yapalım acil diye tutturan Mussolini'yi saymazsak problemsiz topraklar diyebiliriz. Eğer işsiz gibi burayı pasifize etmeye çaba gösterirseniz 25 PP'ye %5 Consumer Good penaltısı yiyip %15 compliance kasabiliyorsunuz. Kim bunu yapmaz ki zaten? Eğer Mussolini'ye ben bunu pasifize etmem derseniz size çok kızıyor ve %5 compliance kaybediyorsunuz. Zaten savaş çıkınca buraya adam koymayacağınız ve burayı tınlamayacağınız için hiçbir sorun yok. Tanrı seviyesine ulaşan yeni gemi dizaynlarınız sağ olsun, gemiye yatırım için çok çaba göstermenize gerek yok. Mussolini'nin nazlarını niyazlarını gidermeye devam etmeniz yeterli. Arada ayıp olmasın adamlar o kadar yapmış diyerek politik ağaçtan ilerleyebilirsiniz. Onun dışında filonuzu, hava kuvvetlerinizi ve kara kuvvetlerinizi bok götürebilir. Dediğim gibi 1950'leri hedefliyoruz. En azından Sovyetlerde olduğu gibi Stalin boş boş bufflamakla uğraşmak durumunda değilsiniz. Biraz erken davranıp patır kütür Yugo'ya girerseniz hem Çekleri hem Romenleri yiyebiliyorsunuz. Burada yeni barış konferansıyla tanışabilirsiniz. Abi tanktaydık biz diyen tayfa burada yine hiç kafasını yormasın. Tıkla anekse geç kardeşim. 2. Etiyopya. Düşmanı tutayım da bir şeyler olur belki diye baktığınız Milletler Cemiyeti sayacı sizi sürprizlerle karşılayacaktır. Bu oyunun size oturduğun yerden yıkılmış devletle kazanamazsın mesajıdır. Şayet savaşı kazanırsanız Make Ethiopia eh işte again diyerek yolunuza devam edebilirsiniz. Oradan sonrası sizin fanteziniz. 3. Ausa. Cidden oynayacak oyun bulamaz ve sıkıntıdan ölürseniz neden iki topraklı Ausa'yı oynayıp dev güç olmak istemezsiniz ki? Lüksemburg oynayıp oturmak veya Liberya oynayıp World Conquest atmak gibi keyifli olsa gerek. Ben denemedim. 4. İsviçre. Ülkede geçilmez noktaların sayısı o kadar fazla olmuş ki savunmak için elinde tabanca olan maymunları sınıra dizseniz ülke 100 yıl daha düşmez. O yüzden çılgın fikirlerinizi vahşice salabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu bana troll amaçlı sorduğunuz soruyla kapatacağım. Ama ondan önce canlı yayınlara gelerek odak ağaçlarını denememizi izlemeyi unutmayın. 2 DLC'dir oyun tam bir arcade havasına dönmüşken ister istemez CK2 CK3 arasındaki ciddiyet farkının Hoi 3 ve 4 arasında yaşandığını düşünüyorum. O yüzden sorum şu ki 5. oyun ne zaman geliyor arkadaşlar?
Mümkünse 1960'a değil de 39-44 arasında yoğunlaşan bir oyun arıyorum çünkü. Yeni DLC ile birlikte Disaster savelerinizi bize yollamayı unutmayın. Mail açıklamada mevcut. Sevgiler.